Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte yeni gelecek olan güçlü sistemden bahsedeceğiz. Bu sistemle şu anda verdiği, yani yeni vereceği sistemle beraber daha fazla bir kar yağışı görülebileceği tahmin ediliyor. İsterseniz hemen videomuza geçelim. İlk olarak yağış haritasından başlayalım isterseniz. Ülkemiz pek uzun bir süre değil fakat bir 5 gün ve 6 gün boyunca Afrika sıcaklarının etkisinde kalabilir. Yani bunu bekliyoruz. Fakat sonrasında ise gördüğünüz gibi yok, dün akşam güzel vermişti. Şöyle diyebilirim, İstanbul'da gerçekten güzel bir kar yağışı görülebilir. Bursa gibi illerimizde, Yalova, Marmaris kıyı, Marmaris diyorum pardon, Marmara kıyılarında gerçekten güzel kar yağışları görülebilir. Ayrıca deniz efekti kar yağışlarında görülmesini bekliyoruz. Kıyılarda yer yer yağış, yer yer de sulu kar görülebilse de. İsterseniz hemen temperature'a geçelim. Evet, ülkemiz gördüğünüz gibi uzun süre boyunca Afrika sıcaklarının etkisinde kalacak gibi gözüküyor. Fakat bunun değişmesi muhtemel. Çünkü gördüğünüz gibi bakın, Afrika sıcakları buradan girişini yapıyor gibi gözüküyor. Fakat kimin dominant geleceği gerçekten şu anda kesin değil. Fakat sıcak havanın uzun bir süre ülkemizi etkisine almasını bekliyoruz. Yani daha çok nasıl diyeyim? Ülkemiz şöyle diyeyim, Afrika sıcaklarının ve ayın 27'sinde gördüğünüz gibi Afrika sıcaklarının ve Sibirya soğuklarının arasında kalarak evet nötr bir halde kalıyor. Fakat Afrika sıcakları dominant geliyor bazı yerlerde. Yani daha güney illerimizde daha dominant gelmekte. Fakat bizim kuzey Karadeniz kıyısı olan illerimiz çoğunlukla Sibirya soğuklarından çok da olmasa da etkilenecek gibi gözüküyor. Fakat Afrika sıcakları gerçekten güçlü geliyor gibi gözüküyor. Dominant gelmesi mümkün fakat yine de umudu kesmemek lazım. Yani yeniden İç Anadolu'ya kadar birkaç gün ilerleyecek gibi gözüküyor. 8 Mart'ta birkaç gün değil yani 8 Mart'ta ilerleyecek gibi gözüküyor. O da az olacak. Yani kısa sürecek gibi gözüküyor. Snow Depth'te büyük bir kar birikimi bu sistemde beklemiyoruz. Fakat Trakya bölgesi ve İstanbul'da gerçekten yine bir kar birikimi gözükebilir. Gerçekten İstanbul için güzel kar geliyor artık denilebilir.
Gördüğünüz gibi Trakya'da nasibini alacak gibi gözüküyor. 06 UTC'ye bakalım isterseniz. O daha olumlu bir şey göstermiş herhalde. Yok. 06, 012 UTC 06 UTC'ye göre daha olumlu gibi gözüküyor. Gördüğünüz gibi eğer ki bir sıcaklık değişimi yaşanırsa bu gördüğümüz bütün yağışların kara dönme ihtimali var. Hatta eğer ki burada bir kar gözükme ihtimali, yani ayrıca bu tehlikeli arkadaşlar. Söyleyeyim, İç Anadolu ilgileri için gerçekten dikkatli olması gereken bir şey. Çünkü gerçekten bir yüksek basınç söz konusu. Eğer olası bir yağmurda ve düşük bir sıcaklıkta gerçekten donma, yollarda kayganlık ve Allah korusun tehlikeli kazalara yol açacak bazı buzlanmalar oluşabilir. Bu yüzden dikkatli olunmasını öneriyoruz. Bakalım Ventuskay arkadaşımız bu sistemi az da olsa vermiş mi? Yok. Alakası yok. Maalesef ki. Daha çok Doğu Anadolu'ya odaklı bir sistem gibi gözüküyor. Ventusky'da tabii ki de. Yani soğuma gözükmüyor diyelim gerçekten ama güzel havalar görülebilir. Yani eğer ki bu göreceğimiz son sistem olursa gerçekten kötü olur. Yani son sistem dediğim göreceğimiz, bu sene göreceğimiz son sistem olursa kötü olur. Yani sabahları sıcak, akşamları soğuk bir manzarayla karşılaşabiliriz gibi gözüküyor. Hatta bakın burada 17 dereceye kadar İç Anadolu'da gördüğünüz gibi gerçekten. Yani bu kış gerçekten çok sağlam geçmedi diyelim. O zaman bugünlük videomuzu bitirelim. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.